yedi yedi kırk Tacar Cigarette modelinde ne yaptığımızı yapmadan önce çekeceğim. Alt kısım astarlandığı için herhangi bir şey gözükmeyecek. Ama üst kısımda bu teknenin burası kırıktı. Buraya bir yama yaptık. Şu an U mapa takılmadı şu şekilde. O burun, gördüğünüz burun zaten kırıktı. Parçası burada. Biz herhangi bir kalıba ihtiyaç duymadan kendimiz güzel bir işçilik çıkardık. Bu tabi bitmemiş hali, gözüksün diye bu bitmemişken bir video hazırlıyoruz. Her yerinde zaten şey var. Buraya hem dıştan hem içten yama yaptık. Gözüküyor zaten yamalar. Bu şekilde. Gördüğümüz gibi aslında teknelerde hiç gözükmeyen ama burada bizim gözümüzle gördüğümüz yerleri mini minnacık kılcal çatlaklara ilkten destekli olarak keçe elyaf uyguladık. Keçe elyafın üstüne keçe elyaf üç yüzlük, keçe elyafın üstüne beyaz jel kot çektik pigmentli. Jel kotun üzerine de bizim kodlama macunu dediğimiz macundan kullanıyoruz. Bu boya üstü macundur. Mikron mikron kullanılır. Yani eskiden akciğer filmi tabakasında çıkacak. Çok ince çünkü çatlamaya çok müsaittir. O yüzden dolgu yapmadık. Burada gördüğünüz her yerinde aslında bu teknenin ee, problem vardı. Biz bunları fotoğrafta, videoda çıkıyor mu bilmiyorum ama şöyle yakından gösterirsek bakın çatlamalar mevcuttu. Yapma öncesi. Bunların hepsi üç katman. Şöyle elyaf zaten şurada gözüküyor sanırım. Elyaf, elyaf üstü jel kot, jel kot üstü e, kodlama macunuyla kodlandı. Şu anda pürüzsüz bir yüzeye sahip. Bakın Flybeach'in oynayan yeri. Şöyle üstten bakabilirsiniz. Bu şekilde böyle arkaya gidiyor. İçine komple önce altı yüzlük örgü elyaf, sonrasında üç yüzlük keçe elyaf kullandık. Ee, işlem bittikten sonra beyaz pigmentli jel kot artı e, yine sıvama macunu satırı düzleştirmek için, sonrasında da boya uygulayacağız. Boyanın üstüne de e, akrilik otoverniği çekeceğiz. Otoverniği boyanın çizilmesini engelleyecek.
Gördüğünüz gibi yanlarda, teknenin bağlama noktalarında, her yerinde e, aslında çoğu kişinin problem olmaz, mini minnacık bir şey dediği olay, bu tekne bomboş. E, her şey sahibiyle birlikte yapıldı. Yani ekstra söylenen bir şey yok. E, teknenin taban kapağını mühürledik. Oyna ve, ve esneme vardı. Su alma vardı. Oralarını hallettik. Diğer tarafta şöyle. Hani bir tekne yapılırken aa bu teknede ne oldu ki ee, diyen arkadaşlar için aslında şey yapıyorum. Yani eleştiri amaçlı bir video değil. Sadece hani bir teknede çalışılırken üstten boyayı fıslattım, tamam artık bu sezon rahatım değil. Bir tekne eğer sıfırlıyorsak bu şekilde sıfırlıyoruz. Ee, buna sahibi bindiğinde o stren kokusu, polyester kokusu tekrardan geliyor. Onu havalandırıyoruz tabii ki ama sıfır bir tekne formuna kavuşacak. Tekrardan bütün aparatlarını sökeceğiz. Buradan sintine çıkışını vereceğiz. İçeri verikti. Bu şekilde bir video hazırladık. Finalde sonunda tekrardan inşallah nasip olursa bir video daha hazırlayıp değerli arkadaşlarımla, değerli yorumcularımla paylaşacağım.